Evet arkadaşlar, Keyifli Motorcu'dan herkese merhaba. Keyifli Motorcu kanalına da hoş geldiniz. Bugün sizlere Honda Forza 250'yi tanıtıyorum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, motorumuzu yani anlatmaya gerek yok. Herkes Honda Forza dedi mi akan sular duruyor. Çok konforlu, çok rahat bir motor. Hemen teknik özelliklerinden sizlere bahsetmek gerekirse arkadaşlar, bu motor 2024 model ama şöyle söyleyeyim, bu ilk aylarda çıkan model. O yüzden analog ekranı var. Biliyorsunuz 2024'ün sonuna doğru TFT ekrana geçiş yaptı. Ve 2025 modellerinde de 5.5 inçlik bir TFT ekran sizleri karşılıyor. Ama bunda analog ekran var. Şöyle söyleyeyim, bu motor şehir içi ve şehir dışında sizi konforlu bir şekilde seyahatinizi sağlayacak. Hemen teknik özelliklere geçecek olursak, sıvı soğutmalı, 4 zamanlı, 4 subaplı, soş karakterli bir motora sahip. Tek silindirli, motor hacmi 249 cc, beygir gücü 23 beygir, maksimum torku da 24 Nm. Arkadaşlar CVT şanzımanı var. Yani şöyle söyleyeyim, otomatik vites. Yani Maxi Scooter denilince akla ilk gelen Xmax ve Forza biliyorsunuz. Bu motorun da detayı bu şekilde. Çok gerçekten güzel, yakışıklı bir motor. Hemen saklama alanlarına geçelim. Şurada bir gözümüz var. Buraya şöyle kolumun hemen hemen görüyorsunuz. Yarısı giriyor ve gerçekten bayağı bir geniş. Sel altına gelecek olursak anahtarsız çalıştırmamız mevcut. Şöyle açıyoruz. Sel altımızda bayağı geniş, gördüğünüz üzere şuraya full face bir kask sığıyor. Buraya da ıvırınızı zıvırınızı atabilirsiniz. Hatta iki kask bile sığdırabilirsiniz. Bu çantasız model biliyorsunuz. Çantalı ve çantasız olarak geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam 11 litrede bir yakıt depomuz var arkadaşlar. Şimdi motorun üstüne bineceğiz. Ve orada biraz da hissiyatımı size paylaşacağım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de motorun üstüne binelim. El tabanlarımızı takalım. Ve sizlere motor hakkındaki hissiyatlarımı anlatayım, aktarayım. Anahtarsız çalıştırma var dedik.
Startı sesli. PCX'ler gibi falan şey değil. Bunun en büyük numarası şu arkadaşlar. İndiriyoruz camımızı ve kaldırıyoruz. Bakalım bugün de rüzgarlı bir hava var. Çünkü biraz hız yapacağız. Çok fazla abartmadan size hissiyatlarımı anlatacağım. Şimdi dediğim gibi bunun 2024'ün son aylarına, son 1-2 ayına kala <coughs> TFT ekran geldi. Bu TFT ekranda arkadaşlar tabii CarPlay gibi özellikler var. Bağlayabiliyorsunuz. Bu arada neredeyiz? Balıkesir Çamlık'tayız. Çamlık Tepesi'ndeyiz. Bunda analog. Bunu sevenler var, onu sevenler var. Tabii teknoloji her zaman teknolojidir ama bu analoglar da yani kaliteli duruyor arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani bu bir görsel. Ama tabii teknoloji her zaman iyidir. TFT ekranını tercih edilebilir. Şimdi şuradan döneceğim. Bir iki videoda hatta burada çıkmıştık. Vay, hemen kayıyor. Bunda traction kontrol var arkadaşlar. Şunu böyle bastığınız zaman şurada ibrede ışık yanıyor. Muhtemelen traction kontrolü kapattı. Bunu yağmurlu havalarda falan kullanabilirsiniz. Ben tekrar bastım. Şurada menü tuşları falan var ama yani ne anlama geldiğini bilmiyorum. İşte bilgilerimiz mevcut. İşte kaç kilometrede kaç yaktı. Şu anda bu motor arkadaşlar 14.000 kilometrede. Evet, 14.000 kilometrede. Ortalama yakıtı da 4 litre gösteriyor. Arkadaşımız buradan da Bülent'e teşekkür ediyorum. Bülent Aycan verdi motoru. Abi test edebilirsin dedi. Biz de memnuniyetle aldık. Tabi arkadaşlar biraz torklu motor. Güzel yani maxi scooter denince yani benim boyum 1.93, rahat rahat oturdum arkadaşlar. Selede o arkada bel dayama yeri harika. Boyum uzun olduğu için yani rüzgar yani kafama doğru geliyor. Kaskımın üstüne doğru geliyor ama bence yeterli arkadaşlar. Ne motorlara bindik rüzgarlarla ne motorlarla savaştık ama isteyen tabii buraya bir düzenek falan takabilir.
Şimdi bu motor X-Max'le kıyaslanıyor. X-Max'çiler X-Max'le Xmax, Yamaha'cılar bir yandan, Honda'cılar, Forza'cılar bir yandan. Ben de bir NMAX videosu çektim arkadaşlar. İzlediniz mi bilmiyorum. Oraya birkaç PCX fanı hemen yani PCX'i kötüledin işte ya arkadaşlar, bir markanın fanı olmayın. Yani ya ikisi de hizmet eden bir motor yani. Birinin tipi hoşuna gider, birinin tipi hoşuna gitmez, birinin gidişi hoşuna gitmez. Ha, şu bir gerçek, Honda Forza'da gerçekten konforlu bir motor. Yani X-Max'e bakılırsa. Xmax biraz daha sert ama o agresif duruşu, işte ne bileyim virajlara yatışı. Ama yani sonuç itibariyle bunlar scooter, insanın yani rahat etmesi için tasarlanmış. Rahat yolculuk yapması. İşte sel altını gördünüz arkadaşlar. Kocaman iki tane full face kask alıyor. İşte bir de bunun çantalı olan modelleri var biliyorsunuz. Hele çantada oldum artık şeye çık. Dünya turuna çık. İkisi de kendini ispatlamış motorlar. Yani Forza'da Forza demeye gerek yok. Forza'ya bin abicim. X-Max'e tat. X-Max'e bin değilsen Forza'yı tat. Ama ikisi de Japon kalitesini, sağlamlığını hissettiren scooterlar. Scooter neydi? Scooter emekti. <laughs> Scooter sevgiydi. <laughs> Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Videolarımız izleniyor. Lütfen bir beğeniyi çok görmeyin. Varsa fikrinizi de yorumlara yazın. Bir de abone olursanız sevinirim. Sonuçta yani anı olsun diye çekiyorum ama yani insan da beğenilince, yaptığı iş beğenilince hoşuna gidiyor. Yani ara hızlanmalar falan efso. Güzel. İşte biliyorsunuz biz de motoru sattık. Forza mı Xmax mi birinden birine karar vereceğiz ama kararım Maxi Scooter'dan yana. Çok büyük bir değişiklik olmazsa Maxi Scooter alacağım.
Kırmızıya yakalandık. Şimdi şöyle bir Edremit yoluna doğru gideceğim. Bu arada aynalar biliyorsunuz X-Max'teki gibi şeyde değil. Buralarda gidonlarda değil. Şuraya gövdeye yapmışlar. Önünde Amerikan Park var. O da çok şık duruyor. Yani zevk meselesi dediğim gibi ama burada oluşuna biraz alışmak gerekiyor. Özellikle şehir içinde ama görünüşü gerçekten güzel. Ben bir tek şundan yana korkum var. Benim boyum 1.90. Şöyle çevirdiğim zaman gidonu bacağıma takılıyor gibi ama şehir içinde bunu ne kadar hissederim, ne kadar hissetmem beraber göreceğiz. Ama ilk önce şehir dışı yapacağız. Biraz hızlı yapacağız. Boyum çok rahat değiyor. İşte sele yüksekliğini söylemiştik ki 78 santim. Yaklaşık 6000'lerde 7000'lerde tam beygirini, tam torkunu veriyor arkadaşlar. Şimdi hem rampa testi gibi olacak. Giderken rampa yukarı çıkacağız. Dönerken rampa aşağı ineceğiz. Bakalım beğenecek misiniz gidişini? Yani Rolanti'de, yani zaten bu motorlarda çok titreşim olmuyor arkadaşlar. Rolanti'de hani ister istemez bir gidonda bir titreşim var ama çok, çok önemli değil. O gittiğiniz zaman kayboluyor arkadaşlar. Ömür çürüten ışık. Ömrümüzü çürüttün ışık. Şöyle gidiyorum abi. Tapa gazı çektim. Yüzü geçtik abi. Abi yanaşsana sola, neyi bekliyorsun ya? Cebe girdi adam, hala da kenarda gidiyor ya. Tekrar yine oturduk. Şimdi biraz yokuş yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Rüzgar da bayağı bir etkili. Duyduğunuz üzere. 110'u devirdik abi. Gayet başarılı bence. Hemen rampamız bitti.
Tabii scooter olduğu için ağırlık merkezi de aşağıda. Yani yatıyor virajlara. Tabii yani Forza ve Xmax kullanan arkadaşlarım, hem ikisini birden kullanan arkadaşlarım var. X-Max'in biraz daha virajlarda başarılı olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Ama tabii bir scooter'da bu ne kadar fark eder, onu da yorumlara siz yazın. Ya rüzgarı gerçekten kesiyor abi. Yokuş performansı da gayet iyi. 110-120 arasında geziyoruz. Tabii sürekli tapa gazda gitmiyorum. Şu an tapa gazım mesela. Bir 250 cc'den beklenildiği üzere gayet güzel. Şimdi şuradan bir U dönüşü yapacağız. Yalnız Bülent'e söylemeli, buna bir lastik alsın abi. Biraz sanki lastikler kayıyor gibi. Gene tapa gazdayım. Gördüğünüz gibi 120 falan geçiyor yokuş aşağı zaten. 130'dan sonra bıraktım abi. Keyifli. Zaten bir yola çıktığınızda da arkadaşlar 110-120 çok rahat gidersiniz diye düşünüyorum. Tabii iki kişilik yolculuklarda bu biraz size 250 cc'nin vermiş olduğu kuvvet biraz sizi yorabilir iki kişilik uzun mesafeli yolculuklarda. Ama onun dışında tek kişi yani çok rahat, çok rahat böyle 100'lü, 110'lu, 90'lı hızlarda gidersiniz. Aralardan kaçabilirsiniz. Sıkışıklıktan kaçabilirsiniz. Bu bence sizin için gayet başarılı olur. Yani şu konsol çok hoşuma gitti ya. Gidiyor yani.
Rüzgarı da şu işin gerçekten önemi büyük. Gerçekten rüzgarı kesiyor arkadaşlar. Bunda tabi start stop yok. Ömür çürüten ışıklara hoş geldiniz. Yani ben 1.93 boyumla gerçekten kendimi çok rahat hissediyorum arkadaşlar. Atlama evladım, atlama yeğenim. Atlama. Arkadaşlar şimdi piyasaya gelelim. Yani bu motor satış sonrası da çok kuvvetli bir motor olduğu için yani alınıp satılması kolay. Servis ağı zaten belli. Honda kalitesi var. Herhangi bir sıkıntı, stres yaşamazsınız diye tahmin ediyorum. Benim arkadaş da TFT ekranlısı vardı. Yani hemen satacağım dedi ve sattı. Çünkü talebi olan bir motor arkadaşlar. Yani o manada bir şey yaşamazsınız. Yani nedir bunun ücreti dersek? Yani sıfırları şu an 330-340 bin lira diye biliyorum. 330 bin lira diye biliyorum. Bayilerde var. Kampanyası şu an yok. Yani temiz, yani 3000'de 2000'de 5000'i geçmemiş 2025 2024'lere, özür diliyorum. 300 bin liralara, 310 bin liralara, 290 bin liralara bulabiliyorsunuz. Yani 2023'leri, 2022'leri de hani böyle 250'lere, kilometresine göre değişir ama 260'lara bulabilirsiniz. Ha, bunu neden söyledim? Diyoruz ki Honda PCX'in fiyatı işte 240 bin lira. İşte NMAX'in fiyatı, NMAX 125'in fiyatı 200, o da yanılmıyorsam 50-55 bin liralarda. Yani onların sıfırına verilebilecek parayla çok güzel, temiz, işte 10.000 kilometreye geçmemiş. Yani 15.000 kilometreye geçmemiş.
Motosikletler bulabilirsiniz. Honda Forza bulabilirsiniz. İşte X-Max'e de takip ediyorum. X-Max'e de aynı şekilde 280'ler falan, hani 2022-2023 modeller olarak konuşuyorum. Tabi bunun bir de Xmax tarafının Tex-Max'i var. Orada da bu işler değişiyor. Yani 240, 250, 125'lik skuterlar varken şu an kesinlikle yani 250 ikinci el, 250 cc'lik bir ikinci el tercihim olabilir. Ben olsam hakkımı 250 ve ikinci elden yana kullanırım arkadaşlar. Yani artık o aradaki 60 binler, 50 binler, 40 binler artık çok para ama bir yandan da çok para değil arkadaşlar. Şimdi şehir içine gireceğim. Bakalım orada nasılız. Sonra da videoyu kapatacağım arkadaşlar. Ben sizlere bir şey anlatmaktan keyif alıyorum. Deneyimlerimi paylaşmaktan, işte sürüş dinamiklerini paylaşmaktan, konuşmaktan daha doğrusu keyif alıyorum. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Şuradan girdik abi. Şehir içine girdik. İndirelim değil mi? Rüzgarla bir işimiz yok. Yani rüzgarla işimiz var. Şöyle serinlesin abi. Hava şu an itibariyle 26 derece diyor. Sanki 32-33 gibi ama 26 yazıyor, bilmiyorum. Ha şu var bir de yayalara öncelik veriyoruz. Ne diyordum? Bir de şu var mesela Honda'larda genelde mesela atıyorum yani bunda Topspeed falan koyuyorlar ya, işte 130 145 yaptık, işte 150 yaptık arkadaşlar. Honda'larda bu iş, Yamaha'larda, Japonlarda özellikle yani GPS ile yaptığınız zaman düşüyor. Yani bir 7-8 kilometre hız arttıkça daha da bu kilometre makası açılıyor. Mesela bendeki Husqvarna'da böyle bir şey yoktu. 1 ya da 2 kilometre oynuyordu ama PCX'te, Forza'da biraz böyle GPS tarafında oynama var. Hani o adam koyuyor aslında hani 150 ile gittim 100 gidiyor diyor ama aslında yani 140 ile 143 ile gidiyor mesela. Yani bunu ölçerseniz deneyin derim. Denemiş olanlar varsa da yorumlara yazabilirler. Aralar, dereler. İşte şu aralarda tamam şeyi geçmiyor. Gidonun boyunu geçmiyor şu aynalar ama yani insan gene de <laughs> bir tereddütte kalıyor. Acaba değdirir miyim diye.
Güzel makine be arkadaşlar. Güzel makine yani. Amca sen sola dönecektin, hani sola sinyalini çık. <coughs> Konforu iyi, gidişi iyi, duruşu iyi. Yani bir 250 cc makineden daha ne beklersin, her işini görür. Bakkala gidersin, çakkala gidersin. Kendin geziye gidersin, şehir içindeki işlerini halledersin. Eşini, sevgilini ya da kocanı alırsın, karını alırsın, bir yerlere gidersin. Kısa mesafe, uzun mesafe fark etmeksizin. Daha ne olsun abi işte yani bu paralara bunu yapabilirsin. Kıvrak. Hemen kafa kaldırıyor abi. Tabii bunun muadilleri şeyde de var yani, sadece Xmax ya da Forza olarak yapmayalım. Kymco Downtown'lar var. Efendime söyleyeyim SYM'nin var. Hani bu seviyelere yakın Joymax'ler var, Joymax Plus'lar var. Onlar da gerçekten kaliteli motor ama işte alım satım sonrası insanı da düşündürüyor. Fiyatları onların hangi bantlarda bilmiyorum. Şöyle girdik abi. Şehir içinde de gördüğünüz gibi keyifli. Hani şehir içinde çok hantal kalıyor. Hani tabii büyük metropoller için konuşmuyorum ama işte şehir içinde hantal kalıyor, o işinizi yapamazsın, aralardan geçemezsin, derelerden geçemezsin. Gayet de geçiliyor abi. Gayet de geçiliyor abi. Güneş de gözüme gözüme geliyor, göremiyorum ya. Ben keyif aldım arkadaşlar motordan. Kafam X-Max'teydi ama yani alacağım motor olarak kafam X-Max'teydi ama Forza'da aklımı çalmadı değil. Bir de bir arkadaşımın, bir abimin daha doğrusu X-Max'i var. O Tech-Max 2024 model olması lazım.
Bir de onu deneyeceğim. Hem onu da size anlatmış olurum. Hem de artık deneyimlerimi paylaşırım. Neden buralara girdim? Lizay Pırlanta sahibi <laughs> Bülent Bey'e teşekkür ederiz arkadaşlar. Motorunu bize teslim ettiği için, emanet ettiği için ona da buradan tekrardan teşekkürler. Görüşürüz.